Ebu Dahdah radıyallahu anh bir ayet okuyor, ayet üzerinde düşünüyor. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki, kim Allah'a güzel bir borç verirse Allah ona daf daf kat kat verir. Bu ayeti okuyunca Ebu Dahdah Efendimiz'e geliyor, diyor ki ya Resulallah, böyle bir ayet okudum diyor. Allah bizden borç mu istiyor ya Resulallah diyor. Efendimiz demiş ki evet. Verecek misin? Evet ya Resulallah. Benim diyor en çok sevdiğim Beyraha diye bir hurmalığı varmış. 600 tane hurma ağacı varmış. Kocaman bir bahçe. Ve diyor ki ben düşündüm, benim en çok sevdiğim bu ve ben Allah'a bunu borç vermek istiyorum. Allah Azze ve Celle kendi verdiği malı geri borç olarak alıyor. Kuluna şeref veriyor. Efendimiz de sen bilirsin diyor. Ve gidiyor Ebu Dahdah bahçesine. Hanımı da bahçedeymiş. Diyor ki bahçeden çık. Artık bize ait değil. Ben onu Allah yolunda bağışladım. Karısı da ne mübarek kadınmış ki iyi ettin demiş. Hangi kadın iyi ettin der? Sahabe böyleydi. Ayeti uygulamak istiyordu. Bir ayet geldiği zaman madem ki Rabbimiz böyle diyor hemen onu uygulamalıyım diyor.